Merhaba sevgili izleyiciler. Üçüncü bölümde Kur'an okumamıza devam ediyoruz. İkinci bölümde de söylediğimiz gibi bu iki maddeyi üçüncü bölümümüzde işleyeceğiz. O bölümlerden birincisi, zihar konusuna ilişkin değerlendirmeye ve hükmün bildirilmesine geçilmeden önce sureye kadının sözünü Allah işitmiştir tarzında pekiştirilmiş bir ifadeyle başlanması, Kur'an'ın üzerinde önemle durduğu adalet ilkesinin uygulamaya taşınabilmesi için öncelikle zayıfların seslerini duyurmalarına imkan sağlanması ve onların haklarının korunması gereğine özel bir vurgu anlamı verir. Bu vurgu muhatapların zihnini belirli bir olay veya konuyla sınırlı olmayan ilkesel bir düşünceye yöneltmekte. Bu tür durumlara kayıtsız kalınmaması ve adalet ölçüleri içinde mutlaka bir çözüm bulunması zaruretini ihtar etmektedir. Bu mesajın tabii bir sonucu bir kesimin veya cinsin, örnek olayda kadının zayıf düşmüş ve zorlanır hale gelmiş olması toplumsal bir realite olsa bile bu realite başlı başına bir değer hükmü olarak kabul edilip onaylanamaz. İkinci bölüm, konuyla ilgili düzenlemeden ise şu anlaşılmaktadır. Zihar uygulamasında esas alınan düşüncenin sakatlığı ortaya konup ona karşı bir tavır alınmış. Fakat buna yönelten amiller varlığını korudukça bu yola başvurabilecekler için konunun tabiatına uygun bir yatırımın konması tercih edilmiştir. Konuya uygun bir yaptırımın konması tercih edilmiştir. Bu yaptırımda birincisi o zamana kadar geleneğin sağladığı sonucu tanımama, diğeri bu yolu deneyenleri caydırıcı ama aynı zamanda toplumdaki zayıfların yüzünü güldürücü bir yükümlülük getirme şeklinde olmak üzere iki yönlüdür. İslam alimleri ziharın dini hükmünü haram şeklinde belirtledikleri, yani bir Müslümanın zihar yapmasının dinen yasak olduğu sonucuna ulaştıkları halde Muhtemelen Kur'an'da ve sünnette yer alması sebebiyle bu konunun teorisi üzerinde geniş biçimde ve ortadan kalkması değil, adeta geliştirilmesi için çaba harcandığı izlenimini veren yeni ayrıntılar üreterek durmuşlardır. Öyle ki ilmihal veya fıkıh kitaplarından bu uygulamanın İslam tarihi boyunca bütün Müslüman toplumlarda yaygın olarak süregeldiği, hatta Kur'an'da hükmü bulunduğuna göre bir ölçüde varlığını koruması gerektiği gibi bir kanaat edinilmektedir. Oysa bu konuya temas edilen yerlerde Kur'an ve sünnetin mesajına ağırlık verilip Kur'an tarafından ağır bir dille eleştirilen bu tür yanlış düşünce ve eylemlerden uzak durulması gerektiğinin hatırlatılması daha uygun olurdu. Zira böyle bir uygulama yok olup gitse de bu düzenleme Kur'an'ın bir toplumu nereden alıp kısa bir sürede nereye yükselttiğini gösteren canlı bir örnek olarak her zaman misyonunu ifa edecek ve bu ayetlerdeki mesaj pek çok konuda Müslümanların yolunu aydınlatacaktır. Fıkıh kitaplarındaki ayrıntılara girmeden ayetlerin getirdiği hükümler etrafındaki belli başlı yorumlar şöyle özetlenebilir. 1. Zihar esnasında söylenen sözlerin bir gerçekliği olmadığı gibi bunların şer'an geçerliliği de yoktur. Bir başka anlatımla bu yakışıksız sözlerle aile hukuku açısından dini veya hukuki bir sonuç meydana getirme amacı Kur'an nazarında bir değer taşımamaktadır. 2. Bununla birlikte eşler arasındaki sevgi ve saygıyı zedeleyen böyle bir beyanın yol açtığı zahira tahribatı onarmak ve evliliği sürdürme iradesindeki kararlılığı açık biçimde ortaya koymak üzere zihar yapmanın kefaret ödemesi gerekir. Kefaret belli konularda dinen yapılması gerekeni yapmama veya yapılmaması gerekeni yapma sebebiyle Allah'tan kusurunun bağışlanmasını dileyerek mali veya bedeni bir bedel ödemek anlamına gelir. Bu ceza özelliği de bulunan bir tür ibadettir. Dolayısıyla Bir gayrimüslim zihar yaptığında kefaret ödemesi gerekmez. İkinci ayet içinizden kaydının bulunması da hitabın Müslümanlara yönelik olduğunu göstermektedir. Hanefi, Maliki ve Zeydiye mezheplerinde benimsenen hüküm budur. Şafii, Hanbeli ve Caferilere göre ise gayrimüslimin ziharına da hüküm bağlanır. O da oruç dışındaki kefaret yollarını uygular. Üçüncü ayetteki ifade genel olup ikinci ayetteki kayıt bu genelliği sınırlamaya yeterli değildir. İkinci görüşün izahında daha çok başka deliller ön plana çıkmış görünse de bunun temelinde toplumdaki yoksulların lehine bir yorum yapma anlayışının bulunduğu söylenebilir. Üçüncü ayetin karılarına zihar yapıp da sonra dediklerinden dönenler diye çevrilen kısmı lafzan yine dediklerine dönenler manasına gelmektedir. Bu ifade hakkında değişik yorumlar yapılmış olmakla birlikte sözün bağlamı ve Resulullah'ın tatbikatı burada zihar sözünü söyledikten sonra bundan pişmanlık duyup normal olarak evlilik hayatını sürdürmek isteyenlerin kastedildiğini göstermektedir. 8. ayette aynı ifade kalıbından men edildikleri işe dönenler, yani bunu yine yapanlar manasının açıkça anlaşılması, buna da dediklerini yine yapanlar, yani tekrar ziharda bulunanlar anlamı verebileceğini düşündürmekle beraber ayetlerin iniş sebebi olan olayın cereyan tarzı ve yorumu imkan vermemektedir. Zira bu ayetler inince Hazreti Peygamber kendisiyle tartışan kadının kocasına hemen kefareti hükmünü uygulatmış, kefaret hükmünü ziharı tekrar etme durumunda bağlamamıştır. Taraflardan birinin ölümü veya evliliğe dönüş yapılmaması halinde kefaret gerekmez. Fakat eşler boşanıp tekrar evlenecek olursa, o arada kadın başkasıyla evlenip ayrılmış bile olsa, alimlerin çoğunluğuna göre yine kefaret gerekir. Çünkü ayette temastan önce kefaret şart koşulmuştur. Bazı alimlere göre kefaret söylenen çirkin sözün, yani zihar ifadesini kullanmanın hükmü olduğu için ölüm ve ayrılık halinde dahi kefaret gerekir. Evet sevgili izleyiciler, 3. bölümümüzü tamamladık. 4. bölümle devam etmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.